Geçtiğimiz haftalarda yine yayınlar yapmıştık ve Gaziantep'in içme suyunun temininin Kahramanmaraş'tan sağlandığını anlatmıştık. Dilimiz döndüğünce suyumuzun kıymetini bilmemiz gerektiğini Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve GASKİ Genel Müdürü Hüseyin Sönmezler'in büyük bir özveriyle Kahramanmaraş'tan 130 kilometrelik mesafeden içinden tır geçebilecek borularla Gaziantep'e içme suyu getirdiğini anlatmıştık. Şimdi Kahramanmaraş'tan Gaziantep'e verilen bu suyla, getirilen bu suyla alakalı Kahramanmaraşlı yetkililerden bazı tepkiler var, bazı söylemler var. Bizim gazeteci arkadaşlarımız bu konuyu hayli çarpıtarak yansıtıyorlar ve aslında Kahramanmaraşlı siyasetçilerin de gerek belediye başkanı Fırat Görgel Kahramanmaraş'ın, gerekse de Kahramanmaraş'ın milletvekili İrfan Karatutlu'nun söylemleri çok farklı bir boyuta çekiliyor. Evet, onların da tabii ki söylemlerine daha dikkat etmesi gerekiyor ki su konusu siyasi bir polemik konusu yapılamayacak kadar, yapılmaması gerektiği kadar önemlidir.